Hepinize merhaba çocuklar, YOUMAT T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülben Hoca. Bugün yine bir yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki ikinci dönem birinci yazılılar yaklaştı. Biz de güzel, içinde özgün sorular olan bir yazılı çalışması hazırladık. Birinci yapacağımız kağıt bir tık daha kolay. İkincisi hani sorulabilir mi? Yine sorulabilir tarzında orta seviyeli sorular olacak. Hepsi kazanımlara uygun olarak hazırlandı. Bu sınavların P D F'lerine ulaşmak için youmattv nokta com internet sitesini bir ziyaret edebilirsiniz. Oraya P D F hallerini yükledik. Siz isterseniz indirip kendiniz çözün. Ondan sonra çözüm videolarını da izleyebilirsiniz. Hadi fazla uzatmadan geçelim. Şimdi birinci sorumuz. Ardışık üç doğal sayının toplamı altmış üçtür. Buna göre en küçük sayıyı veren denklemi kurunuz. Bak, çözmemizi istemiyor. Denklemi kurmamızı istiyor. Şimdi üç tane doğal sayı olduğuna göre küçük, orta ve büyük diyelim biz bunlara. Birinci sayımıza x dersek ardışık üç doğal sayı dediği için diğerleri hep ard arda gelecek. Mesela üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Bunların aralarında hep kaçar fark var? Bir fark var, doğru mu? O zaman bu da x artı birdir. Diğeri de bir fazlası x artı ikidir. E şimdi diyor ki bunların toplamı altmış üç. Bunların hepsini topladığım zaman altmış üç geliyormuş. O zaman bir düzen, düzenleyelim. X, x, x. Toplam üç x var. bir ile ikiyi topladığımda üç eşitmiş altmış üçe. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Soruyu çözünüz derse denklemi de çözebilirsiniz. Mesela demiş ki aşağıda verilen denklemleri çözünüz. Şimdi bu kolay. İlk baştaki kolay. Biz denklemi çözerken her zaman x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Anlaştık mı? O zaman sayıyı karşı tarafa atacağım. Artı dört karşıya eksi dört olarak geçer. Bu durumda x burada yalnız kaldı. E on dört eksi dört de on yapar. Demek ki buradan x'imiz on geldi. İkincisinde yine aynı şekilde x'i yalnız bırakacağım. O zaman eksi yediyi karşıya artı yedi olarak attım mı? iki x yalnız kaldı. Eksi yirmi bir artı yediden eksi on dört gelmiş. Tamam. O zaman x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Her tarafı x'in önündeki katsayıya bölüyorum. Bu durumda x eksi on dört bölü ikiden eksi yedi gelecek. Geldik. Ahmet Bilil, Ahmet'in bilyelerinin sayısı Selim'in bilyelerinin sayısının üç katından iki fazla. Şimdi bir Ahmet var, bir de Selim var, doğru mu? Diyor ki Ahmet'in bilyelerinin sayısı Selim'in bilyelerinin sayısı. Şimdi Selim'in bilyelerini bilmiyorum. X. Ahmet'inki de onun üç katından iki fazla diyor. İkisinin toplam otuz sekiz bilyesi varmış. Demek ki bunların toplamı otuz sekize eşit. Doğru mudur?
O zaman bunu bir düzenleyelim. üç x, bir x daha dört x artı iki otuz sekizmiş. At ikiyi karşıya eksi iki olarak dört x eşittir otuz altı. Her tarafı dörde bölersek x'i yalnız bırakacağız çünkü x dokuz. Sana neyi soruyor? Ahmet'in bilyelerini. Ha, şimdi x'i dokuz bulup bırakmıyorsun. Ahmet'in bilyeleri neydi? üç x artı iki idi. Doğru mu şurada? Götür x yerine dokuz yaz. E, üç kere dokuz yirmi yedi artı ikiden Ahmet'in bilyeleri yirmi dokuz olacak. Tamam mı? Çok güzel bir soru. Aman dikkat. Geldik. Emre altmış soruyu on iki dakikada çözmüş. Emre her bir soruyu kaç dakikada çözer? E çok kolay. Direkt bak altmış soruyu on iki dakikada çözüyorsa bir soruyu altmış bölü on ikiden beş dakikada çözer deyip bitirdik. Tamam mı? Böyle bir kazanım var. Bunu da sakın atlamayın. Şimdi oran. Demiş ki bir sınıftaki erkeklerin kız öğrencilere oranı iki bölü beşmiş. Bunu yazdım. Sınıfta on sekiz erkek varsa, yani bak bu on sekiz erkeğin olduğu yer. Kaç kız var diyor bak. Bu iki ne olmuştu on sekiz olmuş? dokuz ile çarpılmış. O zaman aşağısı dokuz ile çarpılacak. E beş kere dokuzdan kız öğrencilerde kırk beş kişi olacak. Altıncı soruda demiş ki X ve Y doğru orantılı iki çokluk. Şimdi doğru orantıda bölümleri birbirlerine eşittir. Tamam mı? Her zaman. Bölümleri birbirlerine eşit. Yani X bölü Y doğru orantıda. Ters orantıda da çarpımları, tamam mı? E, X'imiz kaç? on beş. Y'miz kaç? sekiz. Buna göre diyor X otuz iken Y kaçtır? E soru bitti. Orantı. Kaç, kaçla çarpılmış? iki ile. O zaman aşağıyı da iki ile çarpıyorum. Y'miz buradan on altı geliyor. Tamam mı? Bunlardan soru sakın kaçırmayın. Demiş ki geçen zamana bağlı gidilen yol. Tabloda bir aracın geçen zamana bağlı, bağlı aldığı yol gösterilmiş. Buna göre A sayısı kaç? Şimdi bir saatte seksen gittiyse iki saatte yüz altmış gitmiş hep. Gördünüz mü? E, neymiş? Saat arttıkça hız da artmış. Aldığı yol da artmış. O yüzden bu doğru orantı sorusudur. Yani neymiş? Orantı sabitimiz kaç? Bak bir saatte seksen ise iki saatte yine seksen katı yüz altmış. üç çarpı seksenden iki yüz kırk, dört çarpı seksenden üç yüz yirmi. Demek ki orantı sabitimiz seksen ile çarpılması, doğru mu? O zaman on saatin sonunda seksen ile çarpılırsa A eşittir seksen diyoruz. Evet, şimdi problemleri var bunların. Ali on sekiz günde üç yüz altmış soru çözmüş.
Buna göre dokuz günde kaç soru çözer? Şimdi bir dakika. on sekiz günde üç yüz altmış soru çözmüş. E dokuz günde daha az olmayacak mı? Bak gün azaldıkça soru sayısı azaldı. O zaman bu doğru orantı sorusudur. Tamam mı? Doğru orantıda hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. üç yüz altmış çarpı dokuz eşitmiş on sekiz çarpı x'e. Yani buradan da şunu yapabilirsiniz direkt. Hani biz x'in önündeki sayıya bölüyorduk ya. üç yüz altmış çarpı dokuz bölü on sekiz diyebilirsiniz. Burada sadeleştirme işlemi yapalım. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yüz seksen deyip x'imizi yüz seksen buluyoruz. Tamam mı? Burada artık sizin bildiğiniz dört işlem ortaya çıkıyor. Demiş ki bir işçi aynı nitelik, bir işi aynı nitelikteki yirmi beş işçi on günde bitiriyor. Ay, bu işi aynı nitelikteki kaç kişiye, işçileri bilmiyorum, beş günde bitirir. Şimdi yirmi beş işçi on günde yapıyorsa işçi sayısını arttırdığımız zaman hızları artmaz mı? Doğal olarak gün sayısı azalır. Bak biri artarken diğeri azalıyor. Bu ters orantı sorusudur. O zaman karşılıklı çarpıyoruz. yirmi beş çarpı on eşitmiş beş çarpı x'e. Bölü iki tarafı da beşe. yirmi beş çarpı on bölü beş dediğiniz şey sana x'i veriyor. beşe böldüm bir, beşe böldüm beş. E, x'in buradan beş çarpı ondan elli gelecek. Tamam mı? Bak bunlardan da soru kaçırmıyorsun. Geldik yüzdelere. dört yüzün yüzde otuzu kaçtır demiş. Şimdi yüzde otuz ne demek? otuz bölü yüz demek değil mi? E dört yüzün yüzde otuzunu soruyorsa çarpıyoruz. dört yüz çarpı otuz bölü yüz. E hemen bak iki sıfır buradan, iki sıfırı da buradan götür. Çünkü biz çaprazlama sadeleştirebiliyorduk. Yukarıda dört çarpı otuz kaldı. O zaman bu da yüz yirmi yapar. Tamam mı? Siz isterseniz dört yüz ile otuzu çarpıp yüze de bölebilirsiniz. İstediğiniz gibi sadeleştirebilirsiniz. Bundan sonrası sizin dört işlem hayalinize kalmış. Hangisini yapmak isterseniz. Bu bana daha pratik geliyor. Demiş ki yüzde yirmi beşi kırk beş olan sayının tamamı kaçtır? Bak şimdi yüzde yirmi beşi kırk beş mi? Hemen bir oran kuruyorum. O zaman tamamı yani yüzde yüzü kaçtır? Şunu unutmuyorsun ki yüzdelerde her zaman ters orantı vardır. Yani iç, şey doğru orantı vardır. Her zaman içler dışlar çarpımı yapıyorsun. kırk beş çarpı yüz eşittir yirmi beş çarpı x'e. Bölür ki her iki tarafı yirmi beşe. Şurayı sileyim. kırk beş çarpı yüz bölü yirmi beş dediğin şey x'e eşitmiş. Hemen sadeleştireyim. yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm dört. E kırk beş çarpı dörtten de cevabım yüz seksen geliyor değil mi? Evet, on altı, yirmi, evet. Okey mi?
Devam ediyorum. elli kişilik bir sınıfta on dört kız var. O zaman yüzde kaçı kız? Hemen oran koruyorsun. Bak şimdi tamamı elli ise bunu altta yazdım. Benden neyi istiyor? Kızları. E kızlar kaç kişi? on dört. on dört bölü elli diyorsun. Yüzde olabilmesi için paydanın yüz olması lazım. iki ile genişletiyorum. on dört çarpı iki yirmi sekiz. elli çarpı iki de yüz yapar. Bu durumda kızların yüzdesi yüzde yirmi sekizmiş. Tamam mı? Bakın bu on birinci soru çok önemli bir soru. Büyük ihtimalle çıkabilecek de bir soru. Gel bir bakalım. yüzde kırk zamlı fiyatı beş yüz altmışmış. Şimdi bir şeyin tamamı yüzde yüzdür, doğru mu? Biz buna yüzde kırk zam uyguluyorsak bunun fiyatı artmıştır. E yüzde kaç artmış? kırk. Demek ki bu yüzde yüz kırk olmuş. Bak tamamı yüzde yüzdü. Yüzde kırk uygulandı. O zaman yüzde yüz kırk oldu. Ne kadarmış fiyatı? beş yüz altmış. Sana diyor ki yüzde yirmi indirimli fiyatı. E şimdi tamamı yüzde yüz. İndirim uygulanması demek düşmesi demek fiyatın. E yüzde yirmisi düşerse yüzde seksen kalır ki bu kaçtır diyor. Hemen içler dışlar yaptın. beş yüz altmış çarpı seksen eşitmiş yüz kırk çarpı x'e. Hemen x'i yalnız bırakıyorum. beş yüz altmış çarpı seksen bölü yüz kırk. Şimdi şu sıfırları bir atalım. on dörde böldüm bir. on dörde böldüm kırk. E kırk çarpı sekiz de üç yüz yirmi yapacak. Tamam mı? Dediğim gibi bundan sonrası dört işlem. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Demiş ki altı yüz T L'lik bir elbiseye yüzde otuz zam yapılınca yeni fiyatı kaç para olur? Şimdi fiyatım altı yüzdü. yüzde otuz zam yapıyorum. iki sıfır attım, iki sıfır attım. altmış çarpı otuzdan yüz seksen lira zam yapacağım. E fiyatım altı yüzdü. Zam demek artması demek. yüz seksen eklediğim zaman artık yeni fiyatım yedi yüz seksen lira olacak. Anlaştık mı? Şimdi bu kolay sınavımız bitti. Bu bir tık daha alıştırma gibiydi. Konuları tam kavrayabilmemiz için. Daha bunların içinden de soru gelebilir. O da olabilir. Şimdi bir tık da ortasını yapalım. Bir de ona bakalım nasılmış. Hangisi çıkarsa. Şimdi birinci sorumuz. Yine bana denklem kurmamı istiyor. Diyor ki iki arkadaştan birinin yaşı diğerinin yaşının iki katından dört fazla. Şimdi birinci arkadaş, ikinci arkadaş. Birinin yaşına x dersem diğerinin yaşı iki katından dört fazlaymış. Tamam mı? Buraya kadar sıkıntı yok. Yaşları toplamı yirmi sekiz diyor. E ben burayı bir düzenleyeyim. Zaten denklemi kurunuz demiş. Çözünüz demiyor. X, iki x daha üç x artı dört yirmi sekiz olarak denklemi kurup bırakıyorum. Anlaştık mı? Şuraya geldik. Bakın terazi, biraz şöyle alayım sayfamızı.
Şimdi terazinin şurasında dört x var, doğru mu? dört tane x var. Şurada da iki tane x artı iki tane de dokuz var. Yani on sekiz mi var? X'i veren denklemi kurunuz demiş. E tamam. Terazi dengedeyse iki tarafın birbirine eşit olması gerekir. O zaman dört x eşittir iki x artı on sekiz deyip bırakabilirsiniz. Dilerseniz çözebilirsiniz. Orası size kalmış. Biraz şu tarafa çekelim. Evet, şimdi bana demiş ki denklemleri çöz. Hah, burada denklemi çözelim işte. Bak, x'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta olacak ki x'i yalnız bırakabilelim. Doğru mu? O zaman ben iki x'i bu tarafa atıyorum. altıyı da bu tarafa atıyorum. Şimdi artı iki x'i karşıya eksi iki x olarak geçirdim. Eksi on iki vardı burada. Artı altıyı da eksi altı olarak geçirdim. Şimdi çözüyorum. iki x kaldı buradan. Şurası da eksi on sekiz geldi. E iki x eksi on sekiz ise bir tane x ikiye böldüğüm zaman eksi dokuz gelecektir. Aynı şekilde şu denklemde burada önce iki falan falan öyle bir şey yok. Yani x'i şu tarafa atayım böyle değil. Önce dağıtman gerekir. Önce dağıtacağım. iki çarpı x iki x artı iki kere üç de altı yapar. Karşısı da üç x eksi on zaten. E, iki x'i şu tarafa atalım eksi iki x olarak. Eksi onu da karşıya artı on olarak atalım. Şimdi bir yapalım. Şurası ne oldu? Artı on artı altıdan on altı oldu mu? Bu tarafta eşitliğin bu tarafı da üç x eksi iki x'ten x geldi. E, x'im çıktı işte ortaya. on altı. Evet, bakın şu bu da çok önemli bir soru. Üçüncü soru. Şöyle bir ünlem koyalım. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduğunda, bak ikişerli oturuyorsa iki x. üç öğrenci ayakta kalıyor. Demek ki bu artıyor. Bu bir fazlalık. O zaman artı üç yapıyorum. Eşitmiş. Üçerli oturduğunda, üçerli oturduğunda iki sıra boş kalıyor. E şimdi demek ki orada bir eksik var, doğru mu? X eksi iki. Ama üçerli oturduğunda. Bunu karıştırmıyorsun, tamam mı? Bu çok önemli. E o zaman denklemi çözüyorum. iki x artı üç eşittir, dağıtıyorum. üç x eksi altı, şunları dağıttım. iki x'i şu tarafa attım. X kaldı. Eksi altıyı bu tarafa geçirdim. Artı altı olarak dokuz geldi. Eğer sana sıra sayısını sorsaydı x dokuz diyecektin. Ama sana kaç öğrenci var diyor. İstediğin iki eşitlikten birinde dokuzu yerine yazabilirsin. Biz iki x artı üçte yazalım yerine dokuzu. Şuraya dokuz yazarsak dokuz kere iki on sekiz. üç ekledin. yirmi bir öğrenci var dedin ve bitirdin. Bak sıra sayısını sorarsa dokuzdur. Ama sana şeyi sorarsa, öğrenci sayısını sorarsa x'i herhangi bir denklemde yerine yazman yeterli.
Demiş ki altı kilogram portakal doksan lira. dört kilogram elma otuz T L olan bir manavdan bir kilo elma bir kilo portakal alan birisi ne kadar öder? Şimdi altı kilosu doksan liraysa bir kilosunu doksan bölü altıdan buluyorum. Hemen bulalım. on beş geldi mi? on beş T L'ymiş portakalın bir kilosu. Bu cepte on beş. Şimdi elmayı bulacağım. otuzu dörde bölüyorum. yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. Ha, bu virgüllü çıkacak hocam. Bir sıfır attım, bir virgül attım. beş kere var, yirmi yapar. Bunun da bir kilosu yedi buçukmuş. O zaman virgülleri şöyle getiriyorum. Neden? Sondaki sıfırın bir önemi yoktu. O sıfırı şimdi buraya getirdim. Tamam mı? Topluyorum. beş, iki, iki. Toplamı yirmi iki buçuk lira ödeme yapıyormuşum. Beşinci soruda demiş ki A üç, B de dört ise iki A artı üç B elli dört ise A artı B kaç? Şimdi biz bunların kat olduğunu biliyoruz, doğru mu? Oranda bunlar her zaman kattır. O zaman A yerine üç K yazıyorum. B yerine de dört K yazıyorum. Gel. iki çarpı A dediğin üç K artı üç çarpı B dediğinde dört K elli dörde eşitmiş. Önce bir çarpıp toplayalım. Şurası altı K artı şurası da on iki K mı? Eşitmiş elli dörde. E on sekiz K elli dört ise neyi, on sekize neyi çarparsan elli dört yapar? üçü. K üç. Bu durumda A artı B şimdi. A üçün katıydı. K üç olduğuna göre üç kere üçten dokuz. B de dört kere üçten on iki. Toplarsan yirmi bir gelecek cevabın. Geldik şu soruya. Bir sınıftaki erkeklerin, şöyle yapayım. Heh. Tüm sınıfa oranı beş bölü altıdır. Bak şimdi. Erkeklerin, şöyle erkek yazalım. Tüm sınıfa oranı beş bölü altıymış. Bu sınıfta erkekler kızlardan on altı fazla ise, şimdi burada bekle. Tüm sınıf altı K, bunlar K oran olduğu için. Erkekler de beş K ise kızlar kaç K'dır? Aradaki fark K değil mi? bir K. bir K yazalım hadi. E diyor ki erkekler kızlardan on altı fazla. Şimdi erkeklerle kızlar arasında kaç fark var? Erkekler beş, kızlar bir K ise dört K fark yok mu? O kaça eşitmiş bak? on altıya. O zaman bir K dört geldi mi? Soru bitti. Tüm sınıf kaçtır? Tüm sınıf altı K'ydı. E altı çarpı dörtten tüm sınıf yirmi dört olacak, tamam mı? Bu oranları sakın kaçırmayın. Biraz şu tarafa çekelim. Demiş ki X ve Y ters orantılı iki çokluklar. E ters orantıda biz ne dedik? Çarpımları birbirine eşittir dedik. X on dört iken Y altı ise X yedi arttırıldığında, ha, X on dörttü, yedi arttı yirmi bir oldu mu? Bu durumda Y kaç azalır diyor ama şu an Y'yi bilmiyorum. Şimdi şurası ne geldi? seksen dört geldi mi?
E yirmi bir ile neyi çarparsan seksen dört olur? dördü. Demek ki yeni y'miz dört. Y altı idi. Şimdi dört buldum. O zaman y'miz iki azalır diyoruz. Soruları kaçırmıyoruz. Anlaştık mı? Geldik yedinci soruya. Bak yine üstte yapmıştık. Orada bir soru vardı. Açılan musluk sayısına bağlı havuzun dolma süresi. Ha şimdi. Ne kadar çok musluk açılırsa havuz o kadar çabuk dolmaz mı? Yani süre azalmaz mı? Bak musluk sayısı arttı, süre azaldı. Ters orantı. Ters orantıda ne dedik? Çarpımlar birbirine eşit dedik. Bak altmış çarpı bir altmış. otuz çarpı iki altmış. yirmi çarpı üç altmış. Bak her zaman altmış geliyor. O zaman onla neyi çarparsan altmış gelir? altıyı dedin, soru bitti. Bu problemleri unutma. Biri artarken diğeri artıyorsa veya azalırken azalıyorsa doğru orantıdır. Bölümleri birbirine eşittir. Ama ters orantıda biri artarken diğeri azalıyorsa bu ters orantıdır. Çarpımları birbirine eşittir. Anlaştık mı? Gel bakalım. Demiş ki güzel bir soru. Bir baba yaşları on iki ve on sekiz yaşın, yaşlarındaki iki çocuğuna üç yüz T L parayı yaşlarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırıyor. Şimdi yani biri on sekiz K gibi düşünün. Biri on sekiz K, biri on iki K mı alıyor? E, toplam kaç parayı bölüşüyorlar? üç yüz mü? Bunu da neden böyle yaptım? Yaşlarıyla doğru orantılı olduğu için. E, o zaman otuz K üç yüz ise bir K on gelmez mi? Sana diyor ki büyük olan küçük olandan kaç T L fazla aldı? Şimdi on iki K yaşıyla orantılı olan on iki çarpı ondan yüz yirmi gelir. Çünkü K ondu. Diğeri de on sekiz K, o da yüz seksen gelir. E yüz seksen yüz yirmiden altmış fazladır. O zaman altmış T L fazla olur büyük olan. Geldik. otuz kişilik bir izci grubunda her kişiye her gün aynı miktarda yiyecek verilmekte. dokuz kişiye elli gün yetecek kadar veriliyorsa bu izci grubuna yiyecekler kaç gün yeter? Yani otuz kişiye kaç gün yeter? Yine ters orantı sorusudur. Bak çarpımları birbirine eşit. elli çarpı dokuz dört yüz elli etti mi? E, otuz kişilik bir izci grubunu soruyorum. otuza böldüğünüz zaman da cevabınız on beş gelecektir. Tamam mı? Şu sıfırları atarsanız direkt bölebilirsiniz. Geldik yüzde sorularına. Yüzde soruları aslında kolay. yüz elli T L'lik bir ürüne yüzde kırk zam yapılmış. Yani kaç T L zam yapılmış? Direkt bana yeni fiyatını sormuyor. Bak kaç lira zam yapılmış onu soruyor. Bunu kaçırma. yüz elli çarpı kırk bölü yüz. Bir sıfır bir sıfır buradan gitti. Bir sıfır da şuradan gitsin. on beş çarpı dörtten altmış T L zam yapılmıştır. Yeni fiyatını sorsaydı üstüne ekleyecektim zammı.
Demiş ki bir gezi grubunun yüzde kırkı geziye servisle gidiyor. Geziye servisle katılan otuz kişi olduğuna göre toplam kaç kişi var bu gezide? Bak yüzde kırkı servisle gidiyor ve otuz kişiler. O zaman ser, şeyin gezinin tamamı kaç kişi? Bitti. Ters orantı neydi her zaman? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk hmm, şeyde yüzdelerde. O zaman otuz çarpı yüz eşitmiş kırk çarpı x'e. Hemen böl kırka, otuz çarpı yüz bölü kırk eşittir x. Bir sıfır bir sıfır buradan at. Ne geldi buradan? üç yüz bölü dört mü geldi? Buradan da ne geliyor? yetmiş beş sanırım. Anlaştık mı? Evet. Bakın bu çok karıştırdığınız bir soru. Çok karışıyor. Yani direkt yüz yetmiş beşin karşısına yüz doksan altıyı yazdığınız bir soru. Ama diyor ki yüz yetmiş beş T L'ye alınan bir ürün yüz doksan altı T L'ye satıldığında yüzde kaç kar edilmiş olur? Sana kar oranını soruyor. Karı soruyor. Şimdi yüz yetmiş beş T L'ye alınmış, yüz doksan altı T L'ye satılmış. O zaman aradaki kar kaç? yirmi bir mi? Yani yüz yetmiş beş T L'lik üründen yirmi bir T L kar ediliyor. O zaman bunun tamamından kaç kar ediliyor? Hemen içler dışlar. yirmi bir çarpı yüz eşitmiş yüz yetmiş beş çarpı x'e. Hemen x'i yalnız bıraktım. yirmi bir çarpı yüz bölü yüz yetmiş beş eşitmiş x'e. Şimdi burada biraz sadeleştirme yapalım. ikiye mi bölelim? beşe böldüm yirmi. beşe böldüm. Ne geldi? otuz beş mi geldi? Evet. yediye böldüm üç, yediye böldüm beş, beşe böldüm bir, beşe böldüm dört. O zaman x buradan on iki gelmiş olacak. Burada sadeleştirme yine size kalmış. Direkt çarpıp aşağıdakine de bölebilirsiniz. Bu tamamen sizde. Problemleri çözünüz demiş. İki tane problemimiz var. Şimdi yüzde otuz zamlı fiyatı üç yüz doksan T L olan. Ha, şimdi tamamı yüzde yüz. E yüzde otuz zam yapılmışsa yüzde yüz otuzdur bu, doğru mu? üç yüz doksan T L'ymiş zamlı fiyatı. Diyor ki maliyeti kaç para? Yani zam yapılmadan önceki fiyatı kaçtı? O zaman yani yüzde yüzü kaçtır? Hemen içler dışlar. üç yüz doksan çarpı yüz. Direkt yüz otuza böleyim mi? Bu x'e eşit. Bir sıfır bir sıfır atalım. on üçe böldüm bir, on üçe böldüm üç. otuz çarpı ondan x'imiz üç yüz T L geldi. Evet, şimdi aynı şekilde yüzde yirmi indirimli fiyatı üç yüz yirmiymiş. Tamamı yüzde yüz. yüzde yirmi indirim uygulanmışsa yüzde sekseni üç yüz yirmiymiş. E yüzde elli zamlı fiyatı kaçtır o zaman? Yani yüzde yüz ellisi kaçtır? Hemen içler dışlar. üç yüz yirmi çarpı yüz elli bölü seksen yapalım. Eşitmiş x'e. seksene böldüm bir, seksene böldüm dört.
on beş, yüz elli çarpı dört de ne yapar? altı yüz yapar. Anlaştık mı? Bence gayet kolay, yani pratik. İşlemleriniz bir tık daha hızlı olursa bence yapamayacağınız bir soru yok. Geldik son soruya. Ahmet altı yüz sayfalık bir kitabın birinci gün yüzde yirmisini okumuş. Bulalım, hemen bulalım. Adım adım gidelim. İlk gün yüzde yirmisini okumuş. Ee, şöyle yapalım. iki sıfır iki sıfır gitti. Yani ilk gün yüz yirmisini okumuş. Bu ilk gün. İkinci gün kalan sayfaların, ha şimdi altı yüzdü. İlk gün yüz yirmisini okudum. dört yüz seksen kaldı mı sayfam? Bunun yüzde onunu okuyor. Tamam. dört yüz seksen çarpı on bir yüz. bir iki bir iki buradan gitti. İkinci günde kırk sekizini okumuş. Kalan sayfaların yüzde onu kırk sekizmiş. Geriye okumadığı kaç sayfa kaldı? Şimdi birin, kitabın tamamı altı yüzdü. Birinci gün yüzde yirmisini okudu. dört yüz seksen kaldı burada, doğru mu? E, ikinci günde kırk sekizini okudu. O zaman dört yüz seksenden kırk sekiz çıkarsa cevabımız dört yüz otuz iki olacak. Şimdi bu aslında bu çalışma sayfalarının devamında zoru sevenler için bir çalışma kağıdımız daha var. Hani hocam bir tık daha zorlayın ya daha zoru çıkarsa gibi böyle çok istekli bulunan olursa yoruma bekliyoruz. Yorumda ne kadar çok fazla kişi olursa bunun da videosunu ayrıca çekeceğiz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Tam bu tarz çıkabileceğini düşünüyorum ben. Yani çok güzel sorulardı bence. Umarım yararlı olmuştur. Umarım sınavlarınızdan çok güzel notlar, notlar alırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.